İlk konuğumuz iş dünyasından efendim. Kendisi turizm ve taşımacılık konularının önde gelen isimlerinden Sayın Ümit Şennik. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ümit abi hoş geldin.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, sizi tanıyarak başlayalım. Bizler sizi tanıyoruz ama seyircilerimiz de tabii tanımak isterler.
Evet. Ümit Şennik, 1981 doğumluyum. İstanbul doğma büyüme, Kastamonluyuz. Babadan oğula ikinci kuşak devam eden firmamız.
Aa, çok iyi.
Evet.
Kastamonu'nun neresindensiniz?
Harika.
Tosya.
Harika.
Tosyalıyız.
Daha geçen gün Kastamonu'daydım da bir defile organizasyonu için, o yüzden.
<laughs> Öyle mi? Evet. Tosya gidiyoruz. Yılda 6-7 kere gidiyoruz sık sık elimizden geldiğince.
Çok güzel.
Anne babamız orası. Bizim, evet.
Yakın da zaten. Peki faaliyet alanlarınız neler Ümit abi?
<laughs> Bizim turizm taşımacılık olarak şöyle 1960'larda işte babamız, annemiz İstanbul'a geliyor. 1977 yılında işte turizm taşımacılık olarak faal duruma İstanbul'da başlıyorlar.
Güzel.
1980-1990'lar, artık 90'lardan sonra bizler de artık aktif bir şekilde abim işte Uğur Şennik, ablam Esma Şennik olarak hep beraber böyle aile şirketi.
Güzel. Daha kurumsal hale getirdiniz anladığım
Ne güzel.
Evet, çok şükür 90 yılından sonra 2000 yıllarına kadar aktif bir şekilde zaten devam ediyor.
kadarıyla. Çok güzel.
2000 yılından sonra da biz daha çok aktif bir şekilde personel taşımacılığı, VIP hizmet, lojistik alanında gene bulunduğumuz yerler var.
Ne güzel.
Filo kiralama gibi. Türkiye'nin birçok noktasında tabii hizmet veriyoruz. Şu an sadece hani İstanbul değil, Türkiye'nin 81 ilimizin şu anda 19 ilimizde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Harika.
Kurumsal firmalarımıza.
En çok sevdiğim de Ece bu VIP hizmet var ya. O çok
Kesinlikle.
Evet.
hoşuma gidiyor benim ya.
Bizim vazgeçilmezimiz.
Ne kadar keyifli.
<laughs> Evet.
<laughs> Gerçekten o harika bir şey ya.
Kesinlikle bizim vazgeçilmezimiz.
Evet, firmamızda.
Özellikle benim için havalimanı transferleri.
Yani ya
Evet.
Çoğu zaman yorgun oluyorum, arabamı almıyorum. En önemli şey var değil mi?
Evet.
O da sizin bünyenizde dahil.
Tabii hepsi aktif.
değil mi?
Evet, aktif.
Belki yarım saat, bir saat sürüyor ama o keyif bütün
Tabii.
Evet.
yorgunluğu alıyor yani. İyi geliyor yani.
Orada VIP araçlarımız genelde kullanıyoruz.
Hı.
İşte misafirlerimize daha konforlu, güvenli bir ulaşım sağlıyoruz orada da.
Evet.
Gene personellerimizle beraber.
Harika.
O şekilde bir hizmet veriyoruz.
Ya da mesela yurt dışından gelen misafirleriniz 7/24 araba tahsis ettiğiniz de oluyor mu?
Tabii. 7/24 bizde tabii.
Aa
Gece gündüz
Çok güzel.
bak, o çok
tabii.
Evet,
güzel bir şey.
7/24.
Mesela yurt dışından gelen birçok turist oluyor ve
aynen o çok önemli.
Yabancı müşterilerimiz.
çoğu zaman yabancı müşteriler mesela bize de soruyorlar. Hani 7/24 araba istiyoruz, hani bize eşlik edebilecek, hem İstanbul'u gezdirecek ya da Türkiye'nin başka şehirlerini.
Evet.
Buna da hizmet veriyorsunuz.
Profesyonel personellerimizle beraber
Güzel.
Harika.
7/24 bu alanda hem yurt içi hem yurt dışından gelen misafirlerimizi o şekilde ağırlıyoruz.
Süpermiş.
Harikasınız.
%97, %98 memnuniyetle bugüne kadar çıkan anket sonuçlarından da anlıyoruz.
Aa, ne güzel.
Evet.
Ümit abi şimdi yaptığınız iş oldukça hassas bir iş.
Evet.
Gerçekten sonuçta insan taşıyorsunuz.
Tabii.
Şoför alımlarında nelere dikkat ediyorsunuz? Yani çünkü şoför, burada sizin yüzünüz şoför.
Evet.
Yani muhatap müşteriyle şoför oluyor. Bunda nelere dikkat ediyorsunuz?
Personel alımlarımızda biz biraz fazla hassasız.
Nasıl sağlıyorsunuz bunu?
Yani biz de yıllarca hani okul hayatımız bitip de direkt böyle hani iş hayatına atılıp direkt masa koltuk <laughs> gelmedik açıkçası. Biraz daha mutfaktan yetiştik.
Çekirdekten geldiniz.
Evet, uzun yıllar personel taşımacılığı, transferlerde, işte araçlarımızın üzerinde yani kendimizde uzun yıllar her alanda bulunduk.
Güzel. Güzel.
Şoför alımlarımızı o yüzden personel alımlarımızı direkt alamıyoruz. Yani 100 personelimizden bazen 3 ya da 4 personel alım yapabiliyoruz. Biz biraz fazla bu alanda sıkı tutuyoruz. Öyle de yapmamız lazım. Dünyanın en değerli varlıklarını taşıyoruz.
Kesinlikle.
İnsan.
Kesinlikle. Çok doğru.
Bunun bilincindeyiz. O yüzden de personel alımlarında biraz işte sabıka kaydı, sağlık raporları, taraması, aile durumları, geçmişte çok büyük bir kazaya karışmış mı, alkol hiç kullanmış mı, alkollü bir şekilde araç ehliyetine bir ceza yemiş mi?
Hmm. Oo.
Bunlar ilk aşamada. Bunların hepsi olduktan sonra şirket içerisinde bir birimimiz var. Test sürüşleri yapıyor ve bunlar bizim ehliyet kurslarında kurs hocalarımızdır.
Hmm.
Bunların derslerden de geçerse, bu direksiyon derslerine geçerse ondan sonra biz alımlarımızı yapıyoruz. Alımlarımız bu şekilde oluyor. Personel alımlarımız Türkiye genelinde.
Harika.
Peki başka nelere bakıyorsunuz personel ve şoför eğitiminde ya da şey yani eğitimleri hakkında nasıl bilgi alıyorsunuz?
Tamam mı? Eğitimlerde işte şoförün araç kullanımından tutun da araç personellere davranışları, yolda duruşu, hareket edişi tamamı zaten tabii.
Ya da agresif mi hani
Yani bunların tamamı. Zaten ilk personel alımlarında biraz da ben de o alanda biraz personel alımlarında bulunmaya çalışıyorum. Zaten agresif ya da buna benzeri bir personel zaten alamıyoruz.
öfke kontrolsüzlüğü
Tabii, tabii.
Evet yani.
olanlar, sinir sahibi olanlar.
Onunla ilgili bir eğitim var herhalde.
Evet, evet, evet.
Bir psikoteknik mi? Öyle bir şey var bildiğim kadarıyla.
Evet, öyle bir eğitim var diye biliyorum ben de.
Yani psikoteknik
Evet, SRC ve psikoteknik belgelerin tam olması evet
o zorunlu herhalde değil mi?
Hmm.
zorunlu.
O da var bildiğim kadarıyla.
Ama biz de ayrıyetten firmamızda bununla alakalı kendi içimizde de bir belge veriyoruz.
Hmm.
Hı.
Bu belgeyi aldıktan sonra zaten biz araçlarımızı teslim edebiliyoruz. Diyoruz ya hani dünyanın en değerli varlıklarını taşıyoruz. Hani bunun bilincindeyiz. Ben her zaman şunu söylüyorum eğitimlerde de bütün personellerimize, bütün çalışma arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Taşıdığımız personelimizi kendi ailemizden birisi olarak görmediğiniz müddetçe siz bu işi gerçek manada yapamıyorsunuzdur demektir.
Tabii.
Kendi kızınız, kendi anneniz, kendi aileniz, kendi babanız.
Aynen.
O bilinçle hareket edin. Çünkü bizler de daha önceden misafirlerimizi taşırken hep bunlara dikkat ettik.
Bu şekilde de olması gerekiyor. İşte o zaman ailenizden birisini
Doğru.
Tabii.
taşırken dikkat ediyorsunuz.
Ne kadar özen gösteriyorsan.
Daha tabii işte aynı şekilde o araçlarımızdaki personellerimiz de bizim ailemizin bir bireyi aslında.
Doğru.
Birinin annesi, birinin babası, birinin kızı, birinin evladı, canı.
Değil mi?
Tabii.
Aynen.
Yani ki öğrenci taşımacılığı bambaşka zaten.
Aynen.
En önemli şey.
Tabii canım.
Hani tabii yani o alanda insanlar en değerli varlıklarını bizlere emanet ediyor. Biz de bunun bilincinde olduğumuz için en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi Türkiye'nin her yerinde hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Yani bunları kontrol etmek, takip etmek zor olmuyor mu?
Tamamen teknolojiyle hiç zorluğu olmuyor.
Yani
Bugün baktığımızda dünyanın birçok noktasında hizmetler verilebiliyor. Teknoloji burada tabii. Araç içi kamera, araç dışı kamera, artık aracın içindeki sıcaklık ısısına kadar takip edilebiliyor.
değil mi? Onu da görebiliyorsunuz.
Wow.
Tabii hepsini araç içi, evet, bütün kamera sistemleri, şoförlerimizi bu şekilde takip edebiliyoruz.
Aa, çok iyi.
Araçların bizde zaman dilimi vardır. Yani bir noktadan bir noktaya 45 dakikalık bir zaman dilimi ise 45 dakikanın altında o ulaşımı sağladıysa biz bununla alakalı araştırma yapıyoruz.
Hmm.
Neden 45 dakika içerisinde?
Ha. Senin sorunun burada <laughs> devreye giriyor.
Evet. Evet.
Yarım saatlik yolu 15
He.
Evet.
dakikada geçemiyor bak.
Doğru, doğru.
Evet.
Güzel yani onun bir sınırı var demek ki.
Zaman dilimi, araç takipten işte 90 kilometrenin üzerine çıktığında şirketimize hız alarmı düşüyor.
Hmm,
Bu anda da bizim ekiplerimiz müdahale ediyor.
Wow. Siz bayağı
çok iyi.
Evet.
ultra işin en aynen işin en
Senin işin çözüldü Ece. <laughs> Tamam senin
<laughs>
ultra
işin
Evet, bizler
kısmındasınız ya. Evet, çok şeyle
çözüldü.
evet, çok bilinmiyoruz ama hep deriz hani biz her zaman kaliteden, hani işte 2003 yılında ben askerden gelmiştim.
karşılaşıyoruz gerçekten, inanılmaz.
Dedim ki ben bu işi profesyonelce yapacağım ya da yapmayacağım.
Güzel.
Ve elimden geldiğince profesyonelce yapmaya çalışıyoruz.
Bravo.
Tabii bizler babamızın temellerini attığı bir firmayı abimizle beraber, Uğur Bey'le beraber geliştirip teknolojiyle beraber daha üst sıralara taşımaya çalışıyoruz diyelim.
Geliştirdiniz, büyüttünüz.
Muhteşem.
Harika.
Peki birçok taşımacılık firması var bizim sektörümüzde ve oldukça büyük bir rekabet var. Sizin farkınız nedir yani bu insanlarla ya da diğer firmalarla nasıl mücadele ediyorsunuz?
Nasıl fark? Ya bizim her şeyden önce daha önce de söylediğim gibi araçlarımızı yıllık yeniliyoruz. Yani biz de 7-8 ayda bir araçlarımız sürekli yenilenir.
Bir kere o muhteşem bir şey.
Güzel.
Bu evet, bu yani o <laughs> gerçekten onun büyük faydasını görüyoruz.
<laughs>
Araçlar neredeyse bakıma girmeden araçlarımız yenileniyor.
Kesinlikle. Satılıyor tekrar yeniden.
Evet, yenileniyor.
<laughs> Harika.
Anadolu bölgesinde birçok noktalarımıza, ülkemizin belirli yerlerine satılıyor ve biz sürekli araçlarımızı 0 kilometrede kullanıyoruz. Bunun verdiği hem teknolojik altyapı, çünkü araçlar sürekli yenileniyor. Sürekli araçlarımıza yeni bir teknoloji ağı geliyor.
Tabii.
O teknolojiden de yararlanmış oluyoruz bu sayede.
Doğru. Doğru, güzel.
Yurt dışı taşımacılığı var mı peki?
Sadece Türkiye şu anda.
Sadece Türkiye değil mi?
Türkiye
Hı hı.
Yurt dışında olacaktır inşallah <laughs> zamanla.
inşallah, evet, 2026 yılında hedeflerimizin arasında var inşallah.
Harika.
Harika. Peki bu anlattıkların Ümit abi bayağı bir gerçekten zaman gerektiriyor.
2020. Evet.
24 saat online olmak gerekiyor.
Ciddi. Evet.
Dinlenmeye vakit bulabiliyor musunuz?
Çalışarak dinleniyoruz diyelim.
<laughs>
O benim gibi.
<laughs> Yani evet,
İyi teknik.
<laughs>
çalışarak
<laughs> Teknik güzel.
Biz çalışarak dinleniyoruz kesinlikle.
<laughs>
evet, yani bir pazar gününü bile zor geçiriyoruz ama onda da işte çocuklarımız ve eşimizle beraber olduğu için müthiş tabii keyifli geçiriyoruz.
Ama pazar günü de iş yürüyor bir taraftan. Yani pazar günü de sonuçta servis devam ediyor.
Tabii biz de 7/24 tabii sürekli ekibimizden bizim işte sürekli gerekse teknolojiyle beraber araçları takip ediyoruz.
Hizmet devam ediyor.
Herhangi bir sorun problem olduğunda ekiplerimiz hızlıca zaten müdahale ediyor. O şekilde çalışıyoruz diyelim.
Harika.
Peki bir ödül görüyorum önünüzde.
Evet.
Bu ödülden de biraz bahsetmek isteriz diye düşünüyorum.
<laughs> Evet, böyle bir ödüle layık gördüler. Teşekkür ediyoruz. Yılın starı turizm alanında star seçtiler.
Wow.
Teşekkür ediyoruz.
Zaten anlattıklarınıza bakılırsa bir kere çok merak ettim hem hizmetinizi hemen deneyimlemek
Çok sağ olsun. Evet.
Yıldızı hak etmiş yani.
istiyorum.
Yıldızı almışlar.
Kesinlikle yıldızı
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Çok sağ olun.
hak etmiş bu kadar, hani hem araçların yeni olması hem bu kadar titizlenmesi hem kamerası hem osu hem busu.
Sağ olsunlar. Evet.
Hani anlattıklarınız gerçekten eminim izleyen herkesin dikkatini çekmiştir. Peki son olarak söylemek isteyeceğiniz bir şey var mı? Hedefleriniz nelerdir? Bundan sonraki hedefleriniz nelerdir?
Yani evet, sürekli kendimizi yenilemek. Nasıl ki bugün bir telefonlara da baktığımızda sürekli kendilerini yeniliyorlar. Araçlarımız sürekli yeniliyor. Bizler de sektörde sürekli kendimizi yenilememiz gerekiyor. Bu alanda gerçekten çok başarılı turizm camiasında arkadaşlarımız da var, abilerimiz de var.
Hı hı.
Onlardan da örnek alıyoruz biz sürekli.
Güzel.
Sürekli kendimizi yenilemeye devam edeceğiz. Her alanda, taşımacılık alanında, kara taşımacılığında hep her türlü kendimizi yenileyeceğiz diyelim. Teknolojiyle beraber ekiplerimizi, mesela eğitim konusunda burada bence söylemekte fayda var. Bizim her haftanın 2 günü bütün personellerimiz eğitimden geçiyor, yani tamamı. Hani eğitim olmazsa olmaz zaten. Eğitim alanında kendimizi yenilemek ve araçlarımızı zaten yenilemeye devam ediyoruz.
Harika.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Son olarak şöyle bir şey söyleyeyim.
Tabii ki.
2 yıl önce 2021 yılında bir rahatsızlık geçirdim. Beyin kanaması geçirdim.
Geçmiş olsun.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun.
Evet, evet, Allah razı olsun, sağ olun. Hani sizin vesilenizle de en azından birçok dostlarımıza, arkadaşlarımıza bazen ulaşamadık. Zor bir süreçti. 2021 yılında geçirdim. 2021-2022 zor bir süreç. Çok ağırdı bir süreçti.
Oo.
İşte 6 ay 8 aydır biraz aktif bir şekilde çalışıyoruz diyelim. O yüzden artık hani o yatmak, dinlenmek falan çok yoruyor beni.
Tebrik ediyoruz. O zamanı kapatmamız lazım diyor.
Oo.
2
O zamanı
Açığı
senelik süre,
kapatma,
kapatıyor.
2 seneyi
Evet.
evet, o zamanı kapatmak lazım.
kapatacağız diyorsunuz.
Bu vesileyle de o süreçte beni yalnız bırakmayan önce akrabalarım, dostlarım, arkadaşlarıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cep telefonunu bu aşamada çok fazla kullanamıyorum. Çok da arıyorlar tabii, sürekli sordular vesaire. Hani o yönden de kırılmalarını, gücenmelerini istemem.
Evet.
Onun için hepsine de evet, hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum.
Buradan da ilan etmiş olalım bütün dostlara.
Dua ettiler, dualarını eksik etmesinler. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Amin inşallah.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Ayağınıza sağlık. Biz
Programımıza renk
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz.
kattınız.